Resim bırakmışsınız.
Evet. Çocukluğumda sanırım 4 yaşlarımda beraber annemle çizmiştik.
Anladı zaten. Küçük oğlumdan gelmiştir dedi.
Anlar.
Siz de atmamışsınız, saklamışsınız.
Nasıl atayım ki? İnsan hatıraları nasıl atabilir?
Yalnız anneniz benim çocuklarım beni özledikleri için aramazlar dedi. Para için arıyorlardır beni dedi.
Ayşegül Hanım görüyorsunuz hala para diyor. Size sordu mu hiç benim çocuklarım beni aramış mı, sormuş mu diye sordu mu?
Konuşamadık daha ama benimle konuşmak için buraya geliyor. Şimdi araç getiriyor onu buraya. Ondan da dinleyeceğim hikayeyi. Ama yani birden hani kalkıp böyle benim çocuklarım beni özledikleri için değil, başka sebeplerden. O sebepler ne dediğim zaman para için arıyorlardır beni dedi. Ben de şaşırdım haliyle yani, üzüldüm. Hayır söylediniz siz, dediniz ki annem hani cimrilik derecesinde tutumludur diye, yani ona yakın bir şey ifade ettiniz.
Evet.
Olabilir ama mesela sizin için, çocukları için böyle düşünmesi enteresan değil mi?
Dediğim gibi zaten hani çok tutumlu olduğu için bir yerden sonra ne yapacağını da şaşırdı.
Aklına sadece para mı geliyor?
Bence öyle. Başka bir seçenek gelmiyor aklıma. Evet hani dediğim gibi biz aradığımızda sormuş olsaydı ki sormamış zaten öyle bir şey. Sadece para gelmiş aklına.
Yok daha konuşamadık ama ilk tepkisi buydu yani.
Şöyle söyleyeyim. İnsan evladını özlemiş olsaydı ilk aklına para gelmezdi. Yani evet biraz huzursuzluk yaptık, vefasızlık yaptık, annemizi unuttuk. Ama annem de sürekli baskı yapıyordu.
Bunu biraz açsanız da aslında mesela nasıl unuttunuz annenizi? İşlerinize, eşlerinize mi daldınız? Hani diğerleri evli ya. Siz işinize, onlar eşlerine mi daldı? Yani kendi yaşamınızda hani bir şeyler rutininde giderken anneyi arayıp sormadınız mı? Birlikte ol. Ha bu arada siz birlikte yaşıyormuşsunuz zaten.
Evet, son zamana kadar gidene kadar beraber yaşamıştık. Ama
Ha, siz nasıl bir vefasızlık yapmış olabilirsiniz? Her akşam o eve dönmüyor muydunuz? Ya da her sabah orada uyanmıyor muydunuz?
yani bazen yani ama şöyle söyleyebilirim hani bazen geç gidiyordum işlerden dolayı çok yoğundu. Biliyorsunuz durumlar da çok kötü şu anda ve sürekli bir şeyleri koşturmak zorundayım, döndürmem lazım. Bir kere zaten battı, bir kere yandı dükkanım. İkinci aynısının olmasını istemiyordum. Biraz ona kapıldım. İşlerimi toparlamaya çok çalıştığım için illaki, illaki oldu.
Eve de gitmediğiniz zamanlar oluyor muydu? Ha.
Belki ondan dolayı olabilir. Yani sürekli ben işlerime yoğunlaştığım için o da hep para demiş olabilir. Ama değil.
Aa, geldi zaten. O zaman ben araca gidiyorum annenizle konuşmaya.
Tamam.
İnşallah onu buraya getirebilirim. Sizi yüz yüze konuşturabilirim.
Çok teşekkür ederim inşallah.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Filiz Hanım,
Ay, hoş geldiniz siz. Çok mutlu oldum sizi gördüğüme.
nasılsınız?
İyiyim diyeyim, iyi olalım.
Resmi aldınız. Anladınız küçük oğlunuzdan geldiğini.
Bir tek oydu benimle zaten. Diğerleri haylaz, çalışmaya, kızım erkenden evlenmeye kalkar. Hiç istemediğim şeyleri yaptım. Kocam öldükten sonra çok uğraştım, çok. Ama bir baltaya sap olamadı hiçbiri.
Üzülmeyin. Telefonda şey dediniz, o beni biraz aslında şaşırttı. Onlar beni özlememiştir, para için arıyorlardır diye.
Kesin paraları bittiği için aramışlardır. 4 yıldır neredeydiler?
Aramışlar sizi Filiz Hanım. Gürkan,
Nerede? Şimdi nasıl buldular? Bulacaklar o zaman. Bunu nasıl yolladılar bana?
siz
Parasız kaldılar. Kesin parasız kaldılar onlar.
niye böyle düşünüyorsunuz? Siz eşiniz, Allah rahmet eylesin.
Ay ay.
Yani eşiniz rahmetli olduktan sonra herhalde biraz daha zor zamanlar geçti.
Sağ ol. Sorumluluğum çok oldu. Çünkü eşim hep uzaktaydı. Geldikçe çocuklar üzülmesin diye her istediklerini yaptığı için biraz haylaz asi oldular. Okusunlar, bir baltaya sap olsunlar, ellerinde mesleği olsun dedikçe liseden yukarı okutamadım. Hele ki Gürkan küçük oğlum ortaokulu bile zor bitirdi. Ha, sanki üniversite mezunları iş buluyor sadece diye. Hepsi durdu. Hep para, hep para, hep para.
Ne kadar yanlış kafalar bunlar. Üniversite mezunları sadece iş buluyor diye.
Of.
Ya üniversite sadece iş bulmak için okunmaz.
Değil mi?
Yani belli bir kültür, belli bir atmosferi yaşamak için de okunur.
Evet.
Yani bu yanlış. Anladığım kadarıyla siz bilinçsiz bir anne değilsiniz Filiz Hanım.
Ha, ben hep derim ki eğitim ailede başlar, öğretim okulda devam eder ama maalesef ben onu yaşayamadım.
Tabii.
Çocuklarımı eğitemedim.
Öyle düşünmeyin.
Eğitilmediler. Hep asi. Büyük oğlum, vay efendim yeni doğan kardeşine çok ilgi gösteriyormuşum diye. O 14 yaşındaydı, kızım da 7 yaşında, 3 yaşında öyle öyle. Ama yok. O kendi havasında benden aldığı harçlıkla arkadaşlarınla geçirdi vaktini. Kızım lisede evleneceğim evleneceğim diye tutturdu. Ben onu ortaokuldan geçimsiz, hep kavga ediyor diye, müdür beni çağırıyor diye ortaokuldan aldım, özel okula verdim kızımı. Meğerim ortaokulda bir çocuk için kavga ediyormuş, onu unutamadı. Evleneceğim diye tutturdu. Kızım bu yaşta evlilik olmaz dediysem de babam olsaydı benim mutluluğumu isterdi dedi. Kendi kendime düşündüm. Ah Ali'm olsaydı düşünür müydü diye. Ama yok.
Bakabilir miyim resim?
Oh, bir tek kendinle beni çizmiş oğlum. Büyükleri de istemedi Gürkan'ı.
Küçükken bunu beraber çizmişsiniz, yapmışsınız galiba, öyle dedi. Birlikte boyamışsınız.
Onun için hemen hatırladım oradan çıkınca zaten.
Saklamış o da. Gürkan da mı böyle düşünüyor? Yani siz Gürkan'la uzun zaman birlikte yaşamışsınız.
Gürkan hep benim yanımdaydı. Hep benim yanımdaydı.
Evet, yani o da mı biraz sizin tutumlu olduğunuzdan?
Cimri olduğumu düşünüyorlardı Ayşegül Hanım.
Neden? Neden Filiz Hanım?
Neden biliyor musunuz? Sürekli ben bir meslek sahibi olun dedikçe yok efendim niyeymiş? Hep öyle.
Para istediler sizden.
Hep para benden, hep hazır para.
Ama işte evet.
Hazır yiyiciler.
İş kurmak istemişler galiba. Hani onun için aramışlar.
Büyük oğlum iş kurmak istedi, hiçbir şey bilmiyor. Oğlum dedim, böyle yapamazsın. Gezdi, aylak aylak gezdi. Sonra geldi, anne ben evleneceğim. Yaşı da geçtiydi. Hadi dedim. Karşı çıkmadım. Bir gün kız arkadaşını da getirdi benimle tanıştırmaya. Baktım kızın oturması,